Gramer ipuçlarına relative clause'larla devam ediyoruz. Relative clause Türkçe karşılığı sıfat cümlesi veya yan cümle diye adlandırılır dil bilgisi konularında arkadaşlar. Şimdi ilk sayfamızdaki açıklamaya bakalım. When they are used after a preposition, whom and which are the only options. Who and that are not used. Şimdi bu açıklamada bize verilen anlam şudur. Eğer bir preposition'ın ardından bir ilgi zamiri kullanacaksanız burada sadece bakın only options, sadece iki tane seçeneğiniz var. Bu seçenekler whom ve which. Ama who ya da that ilgi zamirlerini bir preposition'ın ardından kesinlikle kullanmayın diyor. Şimdi şöyle yapalım. Whom ve which bunlara tik atalım. Who ya da that bunların da üstünü çizmiş olalım. Şimdi ilk örneğe bakıyoruz. My father is the only person in whom I have complete faith. Şimdi benim babam e, bütünüyle veya tamamıyla sadakat duygusuna sahip olduğum tek kişidir diyor. Yani o, o kişiye karşı bir sadakat duygusundan, faith'ten bahsediliyor. Ve bakın parantez içinde ne demiş? Never in who ya da in that. Şimdi whom ilgi zamirine değinecek olursak, buradaki kişinin, hemen bakın burada ifade edelim bunu, açıklamasını yazalım. Kişinin nesne konumunda olduğu, yani işten etkilenen kişi durumunda olduğu e, durumlar için kullanılır. Kişinin nesne olduğu durumlar. Peki devam edelim ikinci cümlemize. This is the only subject about which. Bakın never demiş about that. Yani asla about that yapısını kullanmayın. We need to talk. Şimdi e, this is the only subject we need to talk about it. Hani iki tane cümleyi bu şekilde de birleştirebiliriz. E, bu tek konudur diyor. Ee, üzerinde konuşmak istediğimiz, we need to talk, üzerinde ya da hakkında konuşmamız gereken tek konudur diye ifade edilmiş. Ne diyor burada? Never, yani asla about that yapısını kullanmayın demiş. Şimdi gelelim ikinci sayfamıza. Whom is not used before a verb, but who, some of whom, all of whom, et cetera can be used. Burada e, bir fiilin öncesinde bakın before a verb, bir fiilin öncesinde whom kesinlikle kullanmayın diyor. Ancak who, some of whom veya all of whom gibi ve et cetera demiş ve bunun gibi vesaire bunlar kullanılabilir örneğini vermiş ya da açıklamasını vermiş. İlk cümlemiz şöyle. There were two dozen people who were from Africa. Şimdi e, Afrikalı olan iki düzine insan vardı diyor. There were two dozen people who were from Africa. Şimdi ne diyor burada? Not whom. Yani burada e, kişi e, nesne konumunda olmadığı için sakın burada whom kullanmayın diyor. Çünkü biliyorsunuz whom sadece kişinin nesne konumunda olduğu sıfat cümlelerinde kullanılıyor. Ancak who ise, hemen onu da ifade edelim bakın. Who ise hem e, nesne hem özneyi kasteder. Şimdi hemen bunu yazalım arkadaşlar. E, hem nesne hem de özne konumunda olan kişiler için who kullanılabilir ama whom ise sadece nesne konumunda olan kişilerin e, ilgi zamiri olarak kullanılabiliyor. İkinci örneğe bakalım. There were two dozen people, some of whom veya all of whom were from Africa. Şimdi Burada who demiştik ya az önce. Bize ne diyor? All of whom veya some of whom gibi veya başka bir yapıyı da, yani of whom'la birlikte kullanacağımız başka bir miktar belirtecini de bu noktada kullanabilirsiniz diyor. Yani e, bazıları veya hepsi Afrikalı olan iki düzine insan vardı gibi bir cümle çevirisi yapılabilir. Şimdi devam edelim. What is not used to start a relative clause. Şimdi bize diyor ki eğer bir sıfat cümlesi ya da yan cümle oluşturmak veya başlatmak istiyorsanız not, e, what kelimesini, what ilgi zamirini kullanamazsınız diyor. Şimdi the film which we saw yesterday was excellent. Şimdi burada bir filmden bahsediyoruz, bir nesneden. Nesneyi tanımlayacak olan ilgi zamiri which ya da that'tir arkadaşlar. Ama what asla e, bir nesneyi tanımlayacak ilgi zamiri olamaz. The film which we saw yesterday was excellent. Dün izlediğimiz film muhteşemdi diyor veya burada dediğim gibi which yerine that ilgi zamiri de kullanılabilir. Devam ediyoruz. We do not use a preposition before where and when. Şimdi where bir yeri tanımlarken, bakın place hemen buraya yazalım. Ee, bir yeri tanımlarken e, when ise arkadaşlar zamanı, yani time ya da period gibi bu kavramları tanımlarken, nitelerken kullanacağımız ilgi zamirleridir. Ve bunların öncesinde bir preposition'ı kesinlikle kullanmıyoruz diyor. This is the city where my parents live. Şimdi burada iki tane cümlemiz var değil mi aslında? This is the city diyor. My parents live in aslında. Şimdi cümle aslında burada biter. Bakın şuradan başladığında my parents live in this city hatta. Hani cümleyi birazcık daha uzatacaksak bu şekilde kullanılabilir. Şimdi ama bize ne diyor arkadaşlar bakın. Şu e, benim yazdığım bölümü şimdi hemen parantez içine alalım e, ve orayı görmediğimizi düşünelim. This is the city where my parents live. Benim ailemin yaşadığı yer bu şehirdir diyor. Şimdi ne yapıyor zaten bakın? Where bir place ya da bir location. Hemen onu da yazalım. Location yani bir konumdan, bir yerden bahsederken e, where ilgi zamirini kullanıyoruz. Devam edelim. Friday is the day when we send our reports. Şimdi cuma günü bizim raporlarımızı gönderdiğimiz gündür diyor. Şimdi hangi sorusuna cevap veriyor ve burada zamanı, yani hangi günden bahsediyoruz veya ne zamandan bahsediyoruz, bunu aslında tanımlıyor. Şimdi ilgi zamiri ne yapar arkadaşlar? Kendinden önce gelen bir ismi veya kendinden önce gelen bir tamlamayı tanımlar. Şimdi burada ne yapıyor? Cuma gününün bir gün olduğunu söylüyor ama o günü nasıl tanımlamış? We send our reports, yani raporlarımızı gönderdiğimiz gün olan e, ya da gönderdiğimiz zaman olan gün cumadır demiş. Never, on when. Şimdi burada ne diyor bize? Sakın diyor on when gibi şeyler kullanmayın. Neden on preposition'ı kullanılmış? Çünkü on devamında time alan, yani zaman ifadesi alan bir e, preposition'dır. Bu sebeple kullanmış veya in, yer öncesinde in preposition'ı kullanılabilir. Bunun için in where örneğini vermiş ama sakın bunları kullanmayın diyor. Devam ediyoruz.
Whose sahiplik bildiriyor arkadaşlar. Öncelikle bundan bahsedelim. Şimdi whose biliyorsunuz e, soru kelimesi olarak kimin sorusuna cevap verir ama bir ilgi zamiri olarak sahiplikten, yani birinin sahip olduğu bir e, nesneden veya bir kavramdan bahseder. Whose can be used to talk about both humans and things. Şimdi whose ilgi zamiri hem insanların hem de nesnelerin sahip olduğu şeyler konusunda e, kullanırken ya da konuşurken daha doğrusu e, kullanabileceğimiz bir ilgi zamiridir. Bakın, I met a woman, e, özür dilerim, I met a man, ben bir adamla tanıştım. Whose wife was a politician, ki onun karısı e, bir e, siyasetçiydi diyor. Veya şöyle güzel bir cümle kuralım. Karısı siyasetçi olan bir adamla tanıştım gibi bir cümlede kurulabilir buradaki İngilizce cümlemizden. Peki ikinci örneğe bakalım. I live in a house. Şimdi ben bir evde yaşıyorum ve bu evin bir özelliği var. Nedir o özelliği? Whose garden is big. Yani bahçesi büyük olan ya da şöyle diyebiliriz. Mesela I live in a house. Burada bir nokta koyduğumuzu düşünelim. Ee, my house, bu cümle e, şöyle de iki cümle haline getirilebilir. My house has a big garden. Şimdi benim e, evimin büyük bir bahçesi var. Ama burada ne yapıyor bakın? Benim evimin sahip olduğu bir şeyi anlatıyor. Yani sahiplik fiili biliyorsunuz, have ya da has. Şimdi buraya baktığımızda ise e, büyük bir bahçesi olan ya da büyük bir bahçeye sahip olan bir evde yaşıyorum gibi bir anlam çıkıyor. Ne demiştik? Sahiplik eki hem insanlar hem de nesnelerin sahip olduğu özelliklerden bahsederken kullanılan bir ilgi zamiridir. Whose ilgi zamiri. Devam ediyoruz arkadaşlar. After the word reason. Şimdi reason kelimesinin hemen sonrasında we can use why or for which. Şimdi e, reason kelimesi ne yapar arkadaşlar? Bir kere önce şunu söyleyelim. Reason ne demektir? Sebep demektir, değil mi? Şimdi sebep kelimesini kullanıyorsanız bunun arkasından why ya da for which ilgi zamirlerini, hatta bakın burada bir preposition da var. Bu ilgi zamirlerini kullanabilirsiniz diyor. Bunlara tabii relative pronoun da deniyor. Onu da söylemiş olalım. De, şimdi buradaki örneğe bakalım. The reason why he is always late is not known. Yani neden, bakın şöyle de diyebiliriz bu cümlenin çevirisi için. Her zaman geç kalmasının sebebi bilinmiyor. Is not known. Ya da şöyle diyebiliriz. E, neden her zaman geç kalıyor? İşte bu bilinmiyor. Hani buradaki soru kelimesini eğer kendi anlamıyla da ortaya çıkarmak isterseniz e, bu türde bir cümle kurabilirsiniz. Neden her zaman geç kaldığı bilinmiyor veya her zaman geç kalmasının sebebi bilinmiyor gibi bir cümle kurulabilir. Buradaki for which bize anlamca herhangi bir değişiklik yaratmayacaktır arkadaşlar.
We use a comma and which in order to talk about a whole sentence. Şimdi burada diyor ki bakın bir e, virgül kullanırız ve ardından o virgülün ardından which kullanırız diyor. Yani buradaki relative pronoun which olacaktır diyor. Relative pronoun yani ilgi zamiri e, which olacaktır. Hemen bunun Türkçe karşılığını da yazalım. Bir, e, dersin başından beri söylüyoruz. E, yine de şurada bir bulunsun. E, bir virgül kullanacağız ve ardından which ilgi zamirini kullanacağız. Çünkü burada bütün cümleyi e, niteleyeceğiz veya tanımlayacağız diyor. Bakın, the man shouted at me. Şimdi adam bana bağırdı. Which made me angry. Ve bu da, hatta şuraya hemen noktamızı koyalım. Which made me angry. Ve bu da beni kızdırdı. Şimdi ya da şöyle de diyebiliriz. Ee, bana bağırması beni kızdırdı gibi bir cümle de çıkarılabilir. Beni kızdıran şey onun bana bağırmasıydı gibi bir anlam, bir çeviri de yapılabilir. Güzel bir çeviri de yapılabilir. Ya da direkt olarak hani birebir çevirisini yapabiliriz. The man shouted at me. Adam bana bağırdı ki bu da made me angry, beni çok kızdırdı veya beni kızdırdı gibi anlamlar çıkarılabilir. Buradaki which Türkçe'ye ki diye çevrilirse arkadaşlar bizim için cümle sırasıyla gitmiş olur. Hani adam bana bağırdı ki bu da beni kızdırdı. Yani buradaki which aslında hani beni, beni kızdıran ne? Adamın bana bağırması. Bu sebeple which burada ilgi zamiri bütün ana cümleyi e, kastetmektedir diyelim ve bir sonraki sayfamıza geçelim. Verb ing starts a relative clause active in meaning. Şimdi anlamca e, etken, bakın hemen buraya yazalım. Anlamca etken yapıda olan bir relative clause'u verb ing ile başlatabilirsiniz diyor. Hemen şurada verb ing'yi yuvarlak içine alalım. Şöyle ki the people living here are all nice. Şimdi insanlardan bahsediyor. Ama hangi insanlar? Living here. Burada yaşayan insanlar are all nice. Arkadaşlar burada hemen şöyle bir açıklama yapalım bakın. İngilizce'deki cümle yapısı nedir? Subject, verb, object ve adverb. Şimdi bu sıralamayı biz e, daha önce defalarca yazdık. Öncelikle cümlenin başında yer, yer alacak olan e, ögemiz öznedir. Öznemiz ne? The people. Şimdi insanlardan bahsediyoruz. Ama bu bir durum cümlesi ve yardımcı fiilimiz, yani verb'ün hemen öncesinde yer alabilecek olan yardımcı fiilimiz burada. Şimdi buradaki tanım cümlesi veya durum cümlesinde yardımcı fiil herhangi bir, bakın eylem cümlesi de olabilir, durum cümlesi veya bir tanım cümlesi, e, her ne olursa olsun cümle türünüz yardımcı fiil öncesindeki her yer özneyi bize verir. Şimdi buradaki are e, kelimesine yardımcı fiiline kadar olan yerde öznedir. Şöyle ki the people living here. Şimdi e, are all nice. Hepsi çok iyi insanlar ya da harika insanlar dediniz. Peki kimden bahsediyoruz? Harika olan kim? The people living here. Burada yaşayan insanlar. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Ee, buradaki people'ı aslında tanımladık. Buradaki tanım cümlesi live, yani ya da şöyle olacak değil mi? Hani bir e, insanı tanımladığımız için onun ilgi zamiri who olacak. Bir kere bu. Yani çünkü e, who kendinden önce gelen kişiyi tanımlayacak. Peki bu insanlar ne yapıyorlar? Şimdi burada ilgi zamiri de olsa sonuçta bu bir öznedir değil mi?
Özne olduğuna göre devamında ne gelecek? Fiil. Peki buradaki fiilimiz hangi yapıda? Geniş zaman yapısında. Who live. Peki biz ne diyoruz bakın, etken bir cümle değil mi bu? Evet. Who live. Yani özne artı yüklem. Burada bir edilgen yapı yok. Eğer anlamı etkense bir cümlenin, bir sıfat cümlesinin, o verb ing ile kullanılabilir. Yani ilgi zamirini atarsınız. Buradaki who gider ve fiile ing eklersiniz. İşte who live yerine living yapmış oluyorsunuz. Ki bunun adını arkadaşlar hemen burada yazalım. Reduction adı verilir. Şimdi bu reduction konusunu gramerdeki konu anlatım bölümünde sıfat cümlelerinde bulabilirsiniz. Şimdi devam edelim ikinci ipucuna ya da örneğe daha doğrusu. This is a map. Bu bir haritadır diyor. Showing ya da which shows demiş. All the rivers in the area. Şimdi burada şunu görmek lazım arkadaşlar. Ee, öncelikle this is a map. Bu bir cümle değil mi? Şimdi bu bir harita. Peki bu haritayı, yani a map dediğimiz şeyi tanımlıyor muyuz? Evet. Şimdi gelelim az önce yazdığımız şu S W O A yapısına. Bizim için ne lazım arkadaşlar? Öncelikle bir özne lazım değil mi? Burada zaten cümlemiz, cümlemiz tamamen e, hani e, bölgedeki tüm nehirleri gösteren bir haritadır diyor. Şimdi this is ile başladığınızda burada ne olduğunu hemen söylemeniz lazım. A map. Buradaki nesne konumundaki bu e, map, harita, e, devamında bakın ne gelecek? Cansız bir varlık olduğu için ilgi zamiri which olacak. Burada ne yapmış? Geniş zamanda kullanmış. Şimdi e, tekil bir e, nesne geniş zamanda bir eylem gerçekleştiriyorsa s takısını alacak. A map shows. Tamam. A map shows all the rivers in the area. Bölgedeki tüm nehirleri bir haritadan gösteren bir haritadan bahsediyoruz. Ne demiştik az önce? Who ilgi zamiri atılacak. Aktif olan fiil ing alacak demiştik. Burada ise ilgi zamirimiz ne? Which. O zaman which ilgi zamiri map'ten dolayı which olan bu ilgi zamiri atılacak ve fiilimiz de ing alacak. This is a map showing all the rivers in the area. Anlam bakımından bir fark var mı? Hayır, yok. Peki yaptığımız eylem ne? Reduction, yani sıfat cümlelerinde kısaltmaya gidiyoruz. Gelelim bir sonraki sayfamıza. Az önceki dersimizde, az önceki sayfamızda neyden bahsetmiştik? Ee, active in meaning. Hemen bir sayfa geri dönelim. Bakın ne demiştik? Active in meaning. Ama bu defa passive in meaning, yani anlamca edilgen bir relative clause, yani yan cümlenin nasıl başlayacağını söylüyoruz. Burada bize diyor ki verb üç, yani fiilin üçüncü hali e, pasif, yani edilgen yapıda olan bir sıfat cümlesini başlatabilir. Şimdi bakın ne diyor bize? The students selected for the team were all happy. Şimdi arkadaşlar yardımcı fiilimiz burada mı? Evet. Peki yardımcı fiil öncesi her yer özne midir bizim için? Evet. Were all happy. Hepsi mutluydu. Peki hepsi mutluydu da kim bu hepsi? The students, öğrenciler. Şimdi öğrenciler arkadaşlar devamında ne getirecek? Who değil mi? Çünkü bir kişiyi tanımlayan bir relative e, pronoun'a yani ilgi zamirine ihtiyacımız var. Şimdi ne yapmış bakın burada? Who were selected. Yani aslında edilgen yapı. Şimdi ilgi zamirimiz bu mu? Evet. Devamında ne var? Was, were. Yani dili geçmiş zamanda edilgen yapıdaki yardımcı fiilimiz were. Onun yanında ne var? Verb üç yani selected. Burada biliyorsunuz was, were ile birlikte verb üçün kullanılması zaten dili geçmiş zamanda edilgen yapıyı veriyor. Şimdi baktığımızda bizim burada elememiz gereken bu defa nedir arkadaşlar? Hem relative pronoun hem de e, devamındaki yardımcı fiil. The students who were selected yerine sadece the students selected for the team, takım için seçilen öğrenciler, were all happy. Öğrencilerin hepsi mutluydu diyeceğiz. Devam edelim ikinci örnekle. I will answer all the questions asked in the survey. Şimdi burada bize bir cümle veriyor. Bakın, I will answer all the questions. Ben yanıtlayacağım, cevaplayacağım. Peki neyi cevaplayacağım? All the questions. Yani tüm soruları. Peki hangi sorulardan bahsediyoruz? Hemen şöyle bir soru işareti koyalım. Bakın ne diyor burada sorular için, nasıl tanımlamış bu tüm soruları? Which are asked in the survey. Burada şunu da e, söylene, söyleyebiliriz arkadaşlar. Hani az önce e, yaptığımız açıklamada ne vardı? Who were selected. Burada da present simple'la kurulmuş. Yani am is are'la birlikte kullanılacak. Hemen onu da yazmış olalım. Bir açıklama da burada yapmış olalım. Am is are artı verb üç bize neyi verecektir? Present simple'da yani geniş zamanda edilgen yapıyı yani passive formu verecektir. Şimdi buraya baktığımızda ne görüyoruz? Which are asked. Peki burada elenen e, kelimeler neler? Yine ilgi zamiri ve aynı zamanda yardımcı fiil. Peki neden? Çünkü kuralı bu. Bunun anlamı ya da bu yapılan nedir arkadaşlar? Az önceki sayfamızda active için yazdığımız şey aslında burada da geçerli. Reduction yani kısaltma. Bunu nerede görecektik? Dil bilgisi konu anlatımlarında, sıfat cümlelerinde görebiliriz. Şimdi e, all the questions asked in the survey, ankette sorulan tüm soruları cevaplayacağım. Tekrar ediyoruz. I will answer, cevaplayacağım. Peki neyi cevaplayacağım? All the questions. Tüm soruları. Bu tüm sorular dediğimiz nesne nasıl tanımlanmış? Asked in the survey. Yani hangi sorusuna cevap veriyor mu? Hangi tüm sorulardan bahsediyoruz? Ankette sorulan tüm soruları cevaplayacağım diye ifade edebiliriz. Gelelim bir sonraki e, açıklamamıza. Having artı verb üç starts a relative clause active and perfect in meaning. Şimdi hem etken hem de perfect tense'e ait olan, bakın hem etken, burada hemen yazalım. Hem etken yapıda olacak hem de perfect tense'e ait olan bir cümleyi e, relative clause haline getirmek istiyorsak having artı verb üç yapısını kullanabiliriz. Şimdi bakın nasıl bir kısaltmadan bahsediyoruz ya da yine bir reduction konusu aslında. Şöyle bakalım. Those students Having attended all the classes, easily passed the test. Şimdi burada öncelikle bir fiilin ikinci halini bulalım. İngilizce'deki cümle yapısını tekrar şuraya bir yazalım. S V O A diye. Şimdi burada neyimiz var bizim? Öznemiz var, değil mi? Öncelikle şuraya bir özne yazalım. Sonrasında fiilimiz yani eylemimiz var mı? Var. Peki eylem öncesindeki tüm ögeler özne midir? Evet. Peki kimden bahsediyoruz buradaki özne olarak? Those students, öğrencilerden bahsediyoruz. Ama hangi öğrenciler? Şimdi buradaki öğrenciler neyle tanımlanacak arkadaşlar? Bu bir kişi olduğu için who ilgi zamirine ihtiyacımız var, değil mi? Bir kere bu lazım. Peki parantez içinde ne görüyorum? Who ilgi zamirini görüyorum. Peki devamındaki tense ne? Had attended. Şimdi burada e, katılan öğrencilerden bahsediyor. Peki neye katılan öğrenciler? All the classes. Tüm derslere katılan öğrenciler easily passed the test. Testi ya da sınavı kolayca geçtiler diyor. Şimdi burada ne yapmış bakın? Who had, yani hem ilgi zamirini hem de e, past perfect'in yardımcı fiilini e, bir kenara atıp onun yerine ne yapıyor arkadaşlar? Having attended, yani bu derse katılan öğrenciler yap, e, anlamını e, having ile birlikte veriyor. Having artı verb üç, şurada verdiği bu açıklama yine bir reduction konusudur arkadaşlar. Burada çok güzel de bir örnek halinde verilmiş. Tekrar edelim. Past perfect'in yardımcı fiilini ve cümlenin yani sıfat cümlesinin ilgi zamirini atıp onun yerine having artı verb üçü kullanarak bu kısaltmayı gerçekleştiriyor. Şimdi son kez tekrar edelim. Tüm derslere katılan öğrenciler testi veya sınavı kolayca geçtiler diyoruz ve bir sonraki sayfamıza geçiyoruz. Şimdi hemen burada ne görüyoruz bakın, having been artı verb üç. Az önce ne görmüştük? Having artı verb üç. Bu bir sadeleştirmeydi, kısaltmaydı. Ama şimdi devamında bakın have been artı verb üç bize hangi yapıyı verir? Perfect tense'te bakın hem perfect tense'te hem de edilgen yapıyı verir. Şimdi buraya yazdıktan sonra ne yapacak bu? Yine bir sıfat cümlesini başlatacak. Ama hangi yapıdaki sıfat cümlesinden bahsediyoruz? Edilgen ve perfect tense yapısındaki. Bakın all the ideas, tüm fikirlerden bahsediyoruz. Having been put forward. Put forward ne demek? Ee, öne sürmek. Burada idea dediği de fikir. Fikir öne sürmekten bahsediyoruz. Ama e, bize diyor ki öne sürülen tüm fikirler so far, şu ana kadar are being discussed. Tartışılmakta. Şu anda tartışılıyor diyebiliriz. Peki şimdi cümleyi nasıl kısaltmışız? Having been artı put forward. Şimdi verb üçte e, bu e, phrasal verb'ın bir kere hani irregular, düzensiz bir fiil olduğu için e, bu şekilde hani birinci haliyle üçüncü hali aynı zaten. Bunu da ifade etmiş olalım. Put forward ne demekmiş? Öne sürmek, fikir öne sürmek anlamında kullanılıyor. Şimdi bu cümlenin normal hali nedir? Which have been put forward. Yani şu ana kadar bakın present perfect'i görüyoruz. Burada e, ekstra bir açıklama yapalım.
E, have been nedir? Present perfect tense'e ait bir e, yapıdır. Peki present perfect dediğimizde ne gelmeliydi aklımıza? Until now, yani şu ana kadar geçen süreyi kasteder veya results gelmeliydi aklımıza. Şimdi en çok bu iki tabir üzerinde durursak işimiz kolaylaşıyor. Şu ana kadar ileri sürülen tüm fikirler so far. Zaten bakın ne, ne diyor burada? So far. Buradaki zaman zarfı ne ile eş anlamlı? Until now ile eş anlamlı yani. Türkçe karşılığı da şu ana kadar demek zaten. Peki şu ana kadar öne sürülen fikir, tüm fikirler are being discussed, tartışılıyor diyebiliriz ve son kez ifade edelim. Buradaki ne olmuş? Bakın having been. Buradaki edilgen yapıyı perfect ile birlikte zaten been olmadan gerçekleştiremeyiz. O zaman sadece şundan bahsedebilir miyiz? Ee, ilgi zamirini attık. Have e, yerine, yani buradaki yardımcı fiil yerine having'i kullandık ve aslında kısaltmayı, yani reduction oluşturduk. Şu ana kadar öne sürülen tüm fikirler are being discussed, tartışılıyor dedik. Peki gelelim son sayfamıza. Şimdi bize burada diyor ki if we use the first, the last, the only, the best, et cetera before a noun, yani bir ismin önünde, bakın bir ismin önünde eğer siz bu yapıları kullanıyorsanız veya benzeri yapıları kullanıyorsanız the relative clause usually start with a to infinitive. Şimdi eğer bunlar varsa bir relative clause'da relative clause'unuzu to artı fiil bir şeklinde başlatabilirsiniz. Who was the first man to land on the moon? Şimdi e, aya e, iniş yapan, land, aya ayak basan anlamında da kullanılabilir. Aya iniş yapan ilk kişi, ilk adam kimdi diye soruyor. Who was the first man to land on the moon? Şimdi gelelim ikinci cümlemize ve son cümlemize. Jane is the only one to understand me. Jane beni anlayan, bakın to understand. Beni anlayan tek kişiydi diyor. Buradaki one aslında is the only person gibi de düşünebiliriz. One yerine person kelimesini de kullanabiliriz bu cümlede. Son kez açıklamamızı tekrar edelim. Burada the first, the last, the only, the best, et cetera. Hani buradaki olay aslında süperlatif yapıların kullanılması. Hemen onu da yazmış olalım bakın. Bunların hepsi the artı süperlatif yapıların, the artı süperlatif yapıların kullanılmasıdır. Buradaki özellik budur arkadaşlar. Eğer bunu kullanıyorsanız e, sıfat cümlenizde işte orada to artı infinitive, özür dilerim bir ismin önünde bunları kullanıyorsanız orada kullanacağınız e, sıfat cümlesi to artı fiil birle başlayabilir diyelim e, ve açıklamamızı tamamlamış olalım.